Bu sefer Kadınlar Pazarı'nda Kebap Durağı'na geldik. Burası Kadınlar Pazarı'nın en sonunda yer alıyor. Burada ciğeri nasıl yiyeceğimizi göstereceğim size. Yani ben buranın ciğerlerini çok seviyorum. Aslında bunlar normal Adana usulü şişlerde gelmiyor arkadaşlar. Normal serviste tabakta ama tad olarak burası bana biraz daha iyi geliyor. Yani birazcık daha beğeniyorum buranın ciğerlerinin tadını. Bir siparişi verdik az önce. Biraz sonra koca bir tabak gelecek yani. Onu da ben muhtemelen afiyetle yiyeceğim yani. Öyle böyle yemeyeceğim. Güzel arkadaşlarım, değerli arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi anlatmaya gerek yok. Ciğerimiz geldi. Yanında garnitürleri geldi. Şimdi yesem bir dert, yemesem bir dert. Öyle de güzel görünüyor ki mübarek. Ağlar arkamızdan yani, ağlar yeminle. Şimdi şöyle bir bakıyorum. Nereden başlasam, nasıl yapsam diye. Gelelim mevzuya arkadaşlar. Bu kadar bilgilendirme ve tanıtım yeter. Şöyle bir göstereyim ben size. Of, ciğer de tazecik tazecik. Ne güzel kokuyor. Of of of. Geldik mevzuya. Bak şunlara bak. Yağlanmış lavaşlar. Biberlenmiş. Şimdi ciğeri ben genelde arkadaşlar yağla, yani kuyruk yağıyla birlikte yerim. Niye? Ciğerle kuyruk yağı bir araya geldiği zaman mükemmel bir lezzet veriyor arkadaşlar. Mükemmel bir şey. Hani bazıları der, vay efendim az olmuş bilmem ne olmuş. Ya yok arkadaşlar ya, alakası yok. Şöyle bakın şu yağı görüyorsunuz. Bak işte bu. Buna lezzeti veren bu. Başka bir şey değil. Yani bunu yemiyor. Ayırıyorlar şöyle kenara. Arkadaşlar göstereyim böyle. Şöyle ayırıyorlar. Ondan sonra ben ciğer yedim diyorlar. Ya saman gibi bir şey yiyorlar ondan sonra. Ya bu ciğerin ne tadı olur ki onsuz yani. Bu arada ciğer de çok tazeymiş. Yani bunun bir tadı olmaz. Bunun tadı şöyle. Mübareği alıyorsunuz elinize. Koyuyorsunuz bunu. Bir tane de küçüğünden koyalım ki araya. Bunun arasını böyle açacaksınız. Bunun arasına şöyle gene bu küçük oldu. Ya da dur bunu koyalım şimdilik. Böyle koydunuz mu bunu? Mübareğe böyle gene dürün. Bir de bu tarafından dürün. Aha böyle yiyin.
Ciğeri müthiş. Zaten güzel ciğer yapıyorlardı. Şimdi de tescillemiş oldum bu ciğerin gerçekten güzel olduğunu. Tekrarlıyorum. Alıyorsunuz. İşte yemek yemenin tadına varacaksınız. Yemek yemenin zevkini yaşayacaksınız. Hani anı yaşan dedikleri şey var ya. İşte böyle bir şey. Ben şu an anı da yaşıyorum, lezzeti de yaşıyorum. Alayını yaşıyorum burada şu anda. Burada biberleri yemeyeceğim. Biber acı gibi duruyor. Yine alıyoruz. Bu sefer yağı koyduk. Of of of, şuna bak. Ondan sonra ciğerimizi de koyduk. Bu sefer bu ikisini. Yani bunun üzerine buradan ezmeymiş, soğanmış, salataymış. Bunları koymaya gerek yok. Tadını bozmayalım. Yani bunlarla karnımızı doyurmayalım. Şöyle yine her zamanki gibi evirip çevirip üzerini kapatıp bakın bak bak bak. Arada bir de yine de tadına bakalım yani. Şey olmasın, yazık olmasın bunlara. 10 numara ezme. Yani bazı mekanlarda bunlar hep hazır olur. Hemen müşteri gelir gelmez tak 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 masaya dizerler. Ama burada öyle değil. Müşteri geldikçe arkadaşlar orada hazırlayıp böyle getiriyorlar. O zaman daha lezzetli oluyor bunlar. Onun için ve ciğerlerin tazeliği için benim tercihim burası. Ve keyif alarak yiyorum. Bakın bakın şöyle. Hatta şöyle bir tercihim var. Ciğerin en lezzetli yeri şurasıdır. Yani ciğerin üzerine konulduğu şu lavaş. Gördüğünüz şöyle bütün suyunu akmış üzerine. Şunları şöyle alayım. Şöyle görünebiliyor mu bak. Bilmiyorum. Bak evet. Akmış üzerine. İşte en güzel, en lezzetli yeri burası. Şudur. Anlatmaya çalıştığım olay bu arkadaşlar. İşte bu yemeğin en lezzetli anı burası. Böyle aldık. Bunu az ortaya alayım. Şuradan birazcık ezme katayım. Bunu çok beğendim. Belirtmeden geçmeyelim bunu. Şöyle kenarına koyayım ya. Şimdi böyle yine bunu azıcık katlayalım. Oy.
Ya yemek yemek ayrı bir sanat ya. Bunu da ben sanırım çok iyi beceriyorum. Böyle katladık bunu. Oo. Bak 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 bak. Şundaki güzelliğe bak. Görünüyor mu bilmiyorum. Ya da şöyle göstereyim. Şundaki güzelliğe bak. Oy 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 oy. Şöyle yine şimdi bunu buradan altından tutacağız ki içindekiler akmasın, düşmesin. Şöyle bir çevirdik. Muhtemelen akıyor. Bak damlalar görüyorum. Oy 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 oy. Yok böyle bir şey. Ciğer böyle yenir arkadaşlar. Yemeklerin nasıl yenildiğini merak ediyorsanız beni takip etmeye devam edin. Şehrin tavsiyesi. Size şimdiden afiyetler diler buralarda. Oo.